Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Güzel bir konu seçtik bugün sizin için. Spor salonunda asla yapılmaması gereken 10 şey videomuzun başlığı. Hemen anlatmaya başlıyorum. Tabii notlar aldım ki unutmayayım diye. Birinci nokta ısınmadan antrenmana başlamak arkadaşlar. Önemli bir nokta. Isınma çok önemli. Özellikle ağırlık antrenmanlarında sakatlanmaların, yaralanmalarının en önemli sebeplerinden bir tanesi ısınma. İyi ısınmama. Ne yapmak lazım bunun için? İşte egzersize başlamadan önce mümkünse başlayacağınız hareketin daha hafif kilolarıyla en az 2 tane 3 tane ısınma seti yaparak antrenmana başlayın ve bu şekilde devam edin. Eğer bunu yapmazsanız özellikle göğüs antrenmanıyla başlarken veya omuzla başlarken daha çok omuz yaralanmaları yaşıyoruz. Yani şu omuzun ön kısmından, işte üst kısmından, buna benzer şey. Kol antrenmanlarında yine kolun içinden, dirseklerden yaralanmalar, ağrılar oluşabiliyor. Bunun sebebi iyi ısınmamak arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edelim. İyi ısınmak çok önemli. İkinci noktaya geçelim hemen. Kişiye uygun olmayan programla çalışmak ya da fazla ağır kaldırmak. Evet, antrenman programları çok önemli arkadaşlar. Genelde bizim gözlemlediğimiz spor salonlarında kişiler vücut tiplerine uygun olmayan antrenman programlarıyla maalesef çalışıyorlar. Biraz aceleci olmaktan kaynaklı çoğunlukla bu. Yani hemen vücudum gelişsin, işte hemen kas yapayım, fit bir görünüme sahip olayım. Ama bunun için düzenli bir egzersiz, iyi bir program ve beslenme önemli. İyi bir program olmaması ne demek? Genelde işte çok ağır kaldırmak, işte vücudumuz belki yeni başladık spora. Çoğunlukla compound dediğimiz büyük kasları çalıştıran, birçok kası aynı anda çalıştıran egzersizleri seçmek lazım. İşte bench press gibi, işte military press gibi, işte squat gibi, barbell row ya da barfix gibi hareketler yerine, işte bunların içereceği bir program yerine birçok egzersizden oluşan split programlarla, doğru olmayan antrenman programıyla çalışıyor arkadaşlar. Nasıl bir alışverişe gittiğimiz zaman, değil mi, kendimi vücudumuza uygun olan kıyafetleri, tam vücudumuza oturan, işte bedenimize uygun kıyafetleri tercih ediyoruz. Antrenman programı da özellikle fiziğimize, görünüşümüze, vücut özellikle yağ oranımıza, işte kas seviyemize uygun olmalı. Geçenlerde bir arkadaşımızı, üyemizi burada spor yaparken gözlemledim. Bu arkamda gördüğünüz Smith Machine egzersizde incline bench, yani üst göğüs çalışıyordu. Ama vücut tipine baktım, yani 90-95 kilo civarında yapılı bir arkadaş. Göğüs bölgesinde özellikle yağlanma var. Dikkat ettim, çok ağır kiloyla 2 ya da 3 tekrar yapıp bırakıyor.
Şimdi gittim kendisine yaklaştım. Neden bu şekilde çalıştığını sordum. İşte kas yapmak istiyorum hocam dedi. Aslında bu antrenman tekniği daha çok böyle 5 tekrarın altında olan antrenman tekniği kuvveti arttırmaya, gücü arttırmaya yönelik antrenman tekniği. Tamam, belki ayda bir sefer, 2 ayda bir sefer tercih edilebilir ama güzel bir görünüme, fit bir vücuda sahip olmak istiyorsak, özellikle bölgesel olarak da yağlanmalarımız varsa belki 8-12 tekrar aralığını kullanmak daha iyi olacak. Hatta belki yoğunluk olan bölgelere 15 tekrar yapılabilir. Kendisiyle bunu paylaştım ve uygulamaya başladı. Bu şekilde devam edecek. Yani özellikle fiziğinizin durumu, vücuttaki yağ seviyenizin dağılımı, antrenman programınız ve seçeceğiniz hareketlerle ilgili çok önemli. Bacak bölgenizde yağlanma varsa buraya 15-20 tekrarlı hareketler yapabilirsiniz. 3 tekrar, 2 tekrar genellikle gücü arttıracak, size hacim kazandıracak ama fit bir görünüm sağlamayacak arkadaşlar. Özellikle powerlift sporcularına dikkat ederseniz onlar tek seferde en yüksek ağırlığı kaldırmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla çok ağır çalışıyorlar ama bu ne oluyor? Özellikle vücutlarında iri bir görünüme yol açıyor ama fit bir görünüm olmuyor maalesef. Şimdi üçüncü noktaya geçelim. Çok fazla tekrar ve hareket yapmak. Bu da özellikle spor salonlarında çok gördüğümüz yanlışlardan bir tanesi. Bölgesel antrenman yaparken olsun, compound egzersizlerin bir arada olduğu full body antrenmanı yaparken olsun, çok fazla hareket yapmak gereğinden fazla sizi yoracak arkadaşlar. Buna lütfen dikkat edin. Özellikle yaşam tarzınıza, çalışma koşullarınıza göre antrenman da planlayabilirsiniz. Yani gün içerisinde çok fazla yoruluyorsanız veya spora çok fazla gün gelemiyorsanız programınızı ona göre planlayın ve çok hareket olmasın. Özellikle büyük kas gruplarını çalıştırırken 4-5 hareket veya 6 hareket yeterli. Daha küçük biceps, triceps gibi kasları çalıştırırken 3 ya da 4 hareket yeterli. Çok fazla hareketle gereğinden fazla kaslarınızı yıpratarak bitkin düşürmeyin. Çünkü uzun vadede bu daha sonra sporu bırakmanıza ve aşırı yorgunluktan dolayı motivasyonunuzu kaybetmenize yol açacak. Çok hareket yapmayın. Çok fazla tekrarlar yaparak kaslarınızı gereğinden, kas liflerinizi gereğinden fazla yıpratmayın arkadaşlar. Dördüncü noktamız asla yapılmaması gereken şeylerde popüler antrenman Teknikleri, yani popüler ama etkisi olmayan antrenman teknikleriyle gereksiz çalışmak. Mesela 5x5 antrenman tekniği veya FTS7 denilen işte bisepsi çalıştırırken 21 tekrar, toplamda 21 tekrar yapılması gereken antrenman tekniği gibi. Bu ve benzeri popüler ama etkisi olmayan, gereksiz, bize uygun olmayan antrenman teknikleriyle çalışmak. 5x5 böyle çalışan bir sürü kişi görüyorum. Özellikle sürekli 5x5. Sonra geliyorlar bize, hocam benim işte kaslarımın yeterli derinliğe ulaşmadı, güzel görünmüyor. Çünkü niye 5 tekrar yapıyorsun? Ağırlık antrenmanları özellikle fiziğinizde düzgün bir görünüş, derin hatlar, belirgin kaslar istiyorsanız 8-12 tekrar antrenman hareket sayısı, tekrar sayısı aralığıyla çalışın. Ama ara sıra işte böyle farklı antrenman tekniklerini ayda bir defa, 2 ayda bir defa vücudunuzu şaşırtmak, kaslarınızı şaşırtmak için yapabilirsiniz. Buna dikkat edin. Beşinci noktamız taklit etmek arkadaşlar. Birçok kişiyi görüyoruz, işte yeni başlıyorlar veya birkaç aydır spor yapıyorlar. Böyle iri görünümlü vücut geliştiricileri işte ya spor salonunda görüyorlar ya da Instagram'da gördükleri şeyleri taklit etmeye çalışıyorlar burada. Bu da yanlış arkadaşlar. Çünkü size uygun antrenman tekniği değil. O yarışma sporcusu veya profesyonel bir sporcu. Onun antrenman tekniği çok farklı. Bazıları geliyor bize soruyor, ya hocam işte o yarım saat antrenman yaptı gitti. İşte tanınmış vücut geliştirme hocaları var mesela. Bazıları diyorlar ki antrenman yarım saat olmalı, antrenman 45 dakika olmalı. Hayır, o sana göre. Sen zaten vücudunu yapmışsın. Belli oranda birkaç hareket yaparak, vücuttaki kan dolaşımını hızlandırarak, damardaki genişlemeyi sağlayarak, damarlarındaki nitrik oksit seviyesini arttırarak pump etkisini alıyorlar. Yeterli oluyor onlar için. Ama yeni başlayanlar için böyle değil. Yeni başlayanların zaten yeterince kasları yok ki kendilerini, damarlarını, kan dolaşımını hızlandırsınlar, pump etkisini yakalasınlar. Önce kaslarımızı güçlendirmemiz lazım. İyi bir temel atmalıyız arkadaşlar. İyi bir temeli olmayan bina ne olur? Bir sarsıntıda yıkılır. O zaman biz doğru egzersizlerle, kendimize uygun egzersizlerle çalışalım. Kimseyi taklit etmeyelim. Kendimiz için doğru olan antrenman programını bulalım. Altıncı nokta, güvenliğe dikkat etmemek. Bu da çok sık yapılan, aslında yapılmaması, dikkat edilmesi gereken konulardan biri. Çünkü çok çeşitli sakatlıklar, yaralanmalar bu güvenliğe dikkat etmemek noktasında oluyor. İyi ısınmamak.
Çalışma ağırlıklarını yere fırlatmak gibi, birazdan ona da değineceğim. Gereğinden fazla ağır kilolarla çalışmaya kalkmak. Özellikle dumbbell'larda overhead press yaparken, dumbbell bench press yaparken, ağırlığı alırken veya çalışırken eklem aralığını çok zorlayarak kasların yırtılmasına, özellikle kas zedelenmelerine çok yol açılıyor. Bir de farklı bir noktaya değineceğim. Tek başına antrenman yaparken özellikle etrafınızda kimse yoksa çok ağır kaldıramayacağınız ağırlıklarla çalışmayın. Özellikle bench press'te yeni başlayanlarda, ileri seviye sporcularda bu olabiliyor. Sürekli bench press'in altında kalıyorlar. Çünkü yalnız çalışırken maksimum etkiyi almak için ne yapıyorlar? Son tekrarı da yapayım derken en son kilo kalkmıyor ve altında kalıyorsunuz. Buna çok dikkat edin. Ciddi yaralanmalar olabilir. Bir de şuna dikkat edin. Ağırlığı bir taraftan sökerken mesela ağırlıkları değiştiriyorsunuz. Burada yüksek bir ağırlık var. Orada da var aynı ağırlık. Bu tarafın tamamını söktüğünüz zaman ne oluyor? Oradaki ağırlık ağır basıyor ve ağırlık böyle devrilmeye başlıyor. Bu da riskli bir durum. Sakatlanmanıza, barın özellikle dumbbell'ların veya plakaların ayaklarınıza, kafanıza çarpmasına yol açır. Buna da dikkat edin. Güvenlik çok önemli arkadaşlar. Yedinci nokta, asla yapmamanız gereken şeylerden biri, son 10 yılda çok popüler oldu. Ağırlıkları, dumbbell'ları yere fırlatmak. İşte bench press yapıyor, 20 kiloyla, 30 kiloyla kalkıyor, yere fırlatıyor. Ne yapmak istiyorsun? Burada amaç ne? Yani ben bu işi çok yapıyorum, çok iyi yapıyorum mu demek istiyorsunuz? Arkadaşlar bu uygun değil. Çevrenizde, etrafınızda başka kişiler, o fırlattığınız ağırlıklar onların ayağına gelebilir, zedeleyebilir, ayaklarını kırabilirsiniz. Bu hoş bir görüntü değil. Aynı zamanda gürültüye de yol açıyor. Ve çevrede hanımlar da çalışıyorlarsa o zaman onlara da bir saygısızlık oluyor. Onlar da ne oluyor? Fitness salonlarına son zamanlarda kadın üyeler çok fazla gelmiyor, değil mi? Sebebi ne sizce? İşte sizin antrenmanlarda yaptığınız şeyler, çalışma tarzınız. Bu şekilde saygısızca, kontrolsüzce çalışırsanız o zaman insanları bulunduğunuz ortamdan kaçırabilirsiniz. Buna dikkat edin. 8. noktamız, yeterlilik sahibi olmayan kişilerden program almak. Bazen şöyle şeyler oluyor spor salonumuzda. Bir bakıyoruz bir kişi antrenman programıyla çalışıyor. Bu programı nereden aldın? İşte hocam arkadaşımdan aldım. Arkadaşın senin işte o şu salonda spor yapıyor. İşte birkaç senedir bu sporu yapıyor. Peki yeterlilik sahibi mi? Gerçekten senin vücudunu iyi analiz edebildi mi? Yoksa kendi programını mı sana veriyor? Yani kendi netice aldığı şeyi mi sana veriyor? Bunu mu öneriyor sana? Buna dikkat edelim. Özellikle iyi eğitmenlerden bunu da sorgulayın. Eğitimi Tecrübesini iyi eğitmenlerden kendinize, vücudunuza uygun bir antrenman, gücünüze, cinsiyetinize gerekirse uygun bir antrenman programı almaya dikkat edin. Ehliyeti olmayan kişilerden belki araç kullanmayı, araba kullanmayı öğrenebilirsiniz ama bu da uygun değil. Yeterlilik sahibi. Niye ehliyet kurslarına gidiyoruz? Neden yeterlilik sahibi kişilerden araba kullanmayı öğreniyoruz? Nereden ehliyet alıyoruz? Değil mi? Devlet tarafından yetki verilmiş kişilerden. Antrenman programı alırken de lütfen buna dikkat edin. Dokuzuncu noktamız başkalarına müdahale etmemek arkadaşlar. Yapılmaması gereken şeylerden biri. Yine spor salonunda da çok görüyoruz. 2-3 aydır spor yapan biri hemen yeni başlayanlara müdahale etmeye çalışıyor. İşte onu öyle yapma. İşte bu hareket sana göre değil. Sen şunun yerine bunu yap. Yani neye göre bunu söylüyorsun? Öyle değil mi? Biz ne dedik? Kişiye göre antrenman. Belki antrenör arkadaşın onda gördüğü bir eksiklik var. Bu hareketi özellikle onun için öyle verdi. İşte leg press yapıyoruz mesela. Dizimizi ittiğimiz zaman kitlemeden yapıyoruz hareketi. Bir arkadaşınız geliyor diyor ki ya bunu tam iterek yap. Tamam, belki doğrusu olabilir. Ama belki o kişinin dizinde bir problem var. Hoca belki özellikle ona öyle verdi. Yani tam itmeyerek şu çevre, diz çevresindeki bağlar fazla zorlanmasın diye bunu uygun gördü. Siz biliyor musunuz bunu, müdahale ediyorsunuz? İşte buna dikkat edelim. Müdahale etmeyin. O zaman bir antrenör gelip sizi düzeltebilir. Moraliniz bozulabilir. Yani yetkiniz olmayan işlere karışmayın. Kendi antrenmanınızı güzel yaparak başkalarına örnek olabilirsiniz. 10. nokta arkadaşlar, küfürlü konuşmak, kaba konuşmak ve yüksek sesle konuşmak. Spor salonlarında asla yapılmaması gereken şeylerden, belki de en önemlilerinden biri. Küfürlü konuşulan bir ortamda ne kadar ortam güzel olur, ne kadar nezaket olur, ne kadar hanım üyeler etrafınızda olur. Fitness salonlarına tekrar ifade ediyorum. Antrenörler, salon sahipleri konuşuyorlar. Ya spor salonlarında eskisi gibi kadınlar yok. Sebeplerinden bir tanesi bu. İşte 3-5 tane arkadaşım bir araya gelip küfürlü konuşarak, bağırarak, kaba şakalar yaparak, açık saçık konuşarak yaptıkları şeyler sonucunda belki o kadınlar daha izole yerlerine, stüdyolara, bireysel kadınların bir arada spor yaptığı yerlere gidiyorlar. Bunu hiç düşündünüz mü? Bunun sebebi siz olabilir misiniz acaba? Bakın arkadaşlar, salon sahiplerinde dikkat etmesi gereken çok önemli bir konu şu. Bir üyenin spor salonuna gittiği spor salonuna faydası olması gerekir arkadaşlar. Oraya bir değer katması gerekir.
Bunu nasıl yapabilir? Kılık kıyafetiyle, görünümüyle, kişisel bakımıyla, çalışma şekliyle, konuşma tarzıyla veya o spor salonuna tavsiye ederek, değil mi? Üye de kazandırabilir. Eğer siz bunlardan birini yapmıyorsanız veya tam tersi egzersizler, hareketler yapıyorsunuz, özür dilerim. O zaman o spor salonuna faydadan çok zarar veriyorsunuz. Belki de o salon sahipleri kimse size yaklaşacaklar, üyeliğinizi yenilemeyecekler veya üyeliğinizi sonlandıracaklar. Hiç düşündünüz mü bunu? Biz salon sahipleri olarak, özellikle antrenörler olarak bu standartlara çok önem veriyoruz Active Gym olarak. Özellikle konuşma tarzına, çalışma tarzına, başkalarıyla işbirliği yapabiliyor mu? Aletleri esir alıyor mu? 10 set, 20 set yaparak başkalarını çalıştırmıyor mu? Bunlara çok dikkat ediyoruz. Kişisel bakımına dikkat ediyor mu? Ter kokuyor mu? İçeriye girdiği zaman nezaket içerisinde hareket ediyor mu? Gülümsüyor mu? Selam veriyor mu? Özellikle etrafta hanım üyeler çalışırken daha dikkatli hareket ediyor mu? Gözlerini dikerek böyle rahatsız edici bakışlar atıyor mu? Bunlar çok önemli arkadaşlar. Spor salonlarında bunlar asla yapılmamalı. Tabii ki bazen yanlışlar yapacağız. Bazı noktalarda bilmiyor olabiliriz. Bu video işte tam bunun için hazırladığımız video arkadaşlar. Belki sizin de aklınıza bazı şeyler geliyor olabilir. Yorumlar kısmına yazın lütfen. Asla yapılmaması gereken şeyler kısmına. Birlikte bu konuyu geliştirebiliriz. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza da lütfen abone olun. Daha bundan sonra buna benzer bu gibi videolarla size faydalı olmaya ve videoları arttırmaya devam edeceğiz. Hepinize teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.